Buna göre dedi, üç görselim var. Görsellerinden hangisi bu paragrafın konusunu ile doğrudan ilişkilendirilemez? Okuyalım metni. Türkçe dünyanın en geniş coğrafi alanına yayılmış en eski ve zengin dillerden biridir. Ancak sosyal medya kullanımının yaygınlaşması, mağaza adlarında yabancı sözcük kullanımının artması gibi durumlar dilin yozlaşmasına kapı aralamaktadır. Bu durum günlük yaşama da yansımış durumdadır. Kişiler arası iletişimde, mesajlaşmalarda, günlük sohbetlerde yabancı sözcük kullanımı oldukça yaygınlaşmıştır. Dünyada ortalama yirmi dört dilin benzer ve farklı sebeplerle yozlaştığı, en kötüsü de yok olduğu bilindiğine göre dile sahip çıkmak ve onu korumak temel ödevimiz olmalıdır. Şimdi baktığımda birincide bakın yarı Türkçe, yarı yabancı dilde yazılmış kelimeler var. Bu yukarıdaki metni destekliyor. Yukarıdaki metinle ilişkilendirilebilir. İkinci görsel yine öyle. Ama üçüncü görsel o şekilde değil arkadaşlar. Hep yazımı karıştırılan arabaların egzozlarıyla alakalı bir e, tabela var. Ve bunun zaten Türkçe karşılığı da egzoz. Dolayısıyla cevabım B yalnız üç olacaktır. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Yani aslında metnin konusunu arattıracak bana. A. Fikirlerimizin dostlarımız tarafından önemsenmemesinden. B. İkna yeteneği gelişmiş olan kişilerin özelliklerinden. C. Arkadaşlarımıza bir konu hakkındaki fikirlerimizi kabul ettiremeyişimizden. D. Kabul görmeyen görüşlerimizde ısrarcı olmamız gerektiğinden. Okuyalım. Mutlaka başımıza gelmiştir. Çok iyi bildiğimiz bir konuda bir arkadaşınıza fikrinizi anlatıyorsunuz. Söyledikleriniz onun aklına yatacak çünkü anlattığınızın doğruluğundan eminsiniz. Fakat şaşırarak görüyorsunuz ki beklediğiniz olmuyor. Arkadaşınız fikrinizi kabul etmiyor. Bu sefer siz görüşünüzü farklı açılardan, farklı örnekler vererek bir daha bir daha anlatıyorsunuz ama nafile. Siz ikna etmeye çalıştıkça arkadaşınız sizden uzaklaşıyor ve kendi fikrine daha fazla tutunuyor. Sizin için aşikar olan bu konuyu bir türlü anlamıyor. Hayal kırıklığı yaşıyor, sinirleniyorsunuz. Nasıl oluyor da kendinizi anlatmakta bu kadar zorluk çekiyorsunuz? Şimdi burada neyden bahsetti arkadaşlar? Arkadaşlarımıza bir konu hakkındaki fikirlerimizi kabul ettiremeyişimizden, yani onları ikna edemeyişimizden bahsetti. Dolayısıyla cevap C şıkkı olmalı bu soruda. Metnin konusu C şıkkında verilmiştir diyebilirim.
Bu metne göre ulusal birliğin sağlanması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. Dilin sadeleştirilmesine, B. Bilimsel araştırmalar yapılmasına, C. Sözcük türetme işine önem verilmesine, D. Dilin korunması çalışmalarına ağırlık verilmesine. Metni okuyalım. Çöplerle, atıklarla dolu bir gölde yüzülemeyeceği gibi sözcük çöpleriyle dolu bir dilde de arılık ve duruluk aranamaz. Bu dille ulusal birlik sağlanamaz. Hmm, demek ki sözcük çöpleriyle dolu bir dilde arılık ve duruluk aranamaz. Yani arı ve duru, yani saf olmayan, anlaşılır olmayan, sade olmayan bir dilde ulusal birlik de sağlanamaz dedi. Güzel. Dilde özleşme, durulaşma bu nedenle çok önemlidir. Özleşmenin kısırlaşma anlamına gelmemesi için her alanda sözcük türetilmesine ya da diriltilmesine ağırlık ve öncelik vermek en önemli ilkemiz olmalıdır. Türkçemizin milyonlarca sözcük türetebilme potansiyeli taşıdığı bilimsel olarak kanıtlanmış bir olgudur. Bireysel ve toplumsal olarak beynimizi bu konularda daha fazla yorma zamanı çoktan gelmiş, hatta geçmektedir. Altını çizdiğim kısımda da ne dedi arkadaşlar? Ben neyi arıyorum? Ulusal birliğin sağlanması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır ifadesini arıyorum. Altı çizili kısımda ne dedi? Ee, saf olmayan bir dille, sade olmayan bir dille ulusal birlik sağlanamaz dedi. O zaman dilin sadeleşmesine e, bağlıymış ulusal birliğin sağlanması. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı sevgili gençler. Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden bahsetmektedir? Yine bir metnin konusunu buldurmaya yönelik soru. A. Acı biber çeşitlerinden. B. Sindirimi zorlaştıran besinlerden. C. Acı bibere olan bakış açısından. D. Çok istemesine rağmen acı biber yiyememesinden. Metni okuyalım. Acı biberler söz konusu olduğunda onları yalnızca uzaktan izlemekle yetinir. Sanki veba mikrobu varmış gibi onlardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışırım. Bunun nedeni de küçücük bir tanesini bile yediğinizde yemek borunuzdan midenize dek içinize yaydığı yanma hissidir. İşte bu yüzden acı biberleri yiyebilen insanlara şaşırıyorum. Şaşıyorum. İnce uzun, kalın ve kısa, kurutulmuş ya da taze, yeşil, kırmızı. Renk renk çok güzel görünüyor olabilirler ancak yine de onların acı verici oldukları konusunda kararlıyım. Şimdi yazar burada acı bibere karşı kendi bakış açısını anlatmış. Korkulacak, yakacak bir şey olarak düşündüğünü, kendi bakış açısı çerçevesinde bu şekilde biberleri gördüğünü söylemiş. O zaman Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden bahsetmektedir dediğimde C şıkkında verilen acı bibere olan bakış açısından bahsetmektedir şıkkını e, işaretleyebilirim. Acı biber çeşitlerine odak noktası almadı, A'yı eledim. Sindirimi zorlaştıran besin, besinleri anlatmadı bana, B'yi elerim. Çok istemesine rağmen acı biber yiyemesin, yiyememesinden bahsetmedi. Çok istediğini anlayamıyorum. Dolayısıyla bunu elerim. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Ailelerin eğitim sürecindeki önemi. B. Öğrenci başarısını etkileyen etmenler. C. Eğitim sürecinin sorunları. D. Başarının değerlendirilmesinde ailenin rolü. Bakalım metnin konusu, yani bu metinde bahsedilen aşağıdakilerden hangisiymiş? Metni okuyalım arkadaşlar. Çocuklar okuldaki eğitimin yansımalarını evde, evdeki kazanımlarını da okulda sergilemektedir. Bu yüzden velilerin okul süreçlerine katılımı, çocuğun okula uyum sağlamasını ve ailenin çocuğunu takip etmesini kolaylaştırmaktadır. Böylelikle aileler çocuklarıyla ilgili daha fazla sorumluluk üstlenmektedir. Ayrıca aile katılımı çocuğun kendine güvenini artırmakta ve çocuk kendisini okula ait hissetmektedir. Bunların yanında öğretmenlere göre anne babanın okulu belirli aralıklarla ziyaret etmesi, evde çocukların ödevlerine yardımcı olması, öğrencinin başarısında olduğu kadar sosyal yönlerinin gelişmesine katkı sağlaması bakımından da önemlidir. Burada neden bahsetti arkadaşlar genel olarak? Ailenin eğitimin her kademesindeki, eğitimin tüm süreçlerindeki rolünden, öneminden bahsetti. Dolayısıyla bu metnin konusu A şıkkı ailelerin eğitim sürecindeki önemi demeliyim. Genel olarak öğrenci başarısını etkileyen etmenlerden bahsetmedi. Sadece aileden bahsetti. C'de eğitim sürecinin sorunları, sorunlardan değil, ailenin neler yapacağı veya neler yapmayacağı ile alakalı konuştu. D'de başarının değerlendirilmesinde ailenin rolü demiş. Şimdi başarının değerlendirilmesinde ailenin rolünü söylemedi. Dolayısıyla bunu eledim. Cevabımız Adana şıkkı sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki metinlerden hangisinin lavantanın kullanım alanları ile ilgili olduğu söylenebilir? Yani konusu lavantanın kullanım alanları olacak. A. Türkiye'de ekonomik anlamda sadece Isparta Keçiborlu yöresinde Kuyucak başta olmak üzere Kuşçular ve Çukurören köylerinde lavanta tarımı yapılmaktadır. Lavanta bitkisi bu yörelerin özellikle sulanmayan kıraç ve eğimli arazilerinde çok iyi uyum sağlamaktadır. Bir metreye kadar boylanabilen, yarı çalımsı, yarı yıllık bir bitkidir. Lavanta bitkisinin ekonomik olarak kullanılan kısmı sadece çiçekleridir. Burada genel olarak lavanta bitkisiyle ilgili bilgi verdi ve ekonomik yönünden nerelerde yetiştirildiğinden bahsetti. Fakat kullanım alanlarını söylemedi, eledim. B. Lavantayı en fazla kozmetik ve parfüm sanayisinde görmek mümkün. Bunun yanında güzel kokusu nedeniyle sabun ve diğer endüstri kollarında, ilaç sanayisinde ağrı kesici, sakinleştirici, uykusuzluk giderici özellikleriyle de aroma terapide kullanılmaktadır. Ödem attırıcı ve romatizma ağrılarını dinlendirici etkisi de olan lavanta çay şeklinde de kullanılmaktadır. Şimdi B şıkkına baktığımda lavantanın kullanım alanlarını detaylı bir şekilde gördüm. Bu soru için cevabımız Bursa gibi duruyor. C'ye baktım. Lavanta özellikle Haziran ayında çiçeklenmeye başlamakta ve bu çiçeklenme kademeli olarak yaklaşık kırk beş elli gün sürmektedir. Çiçeklenme döneminde Kuyucak Köyü adeta mora boyanmış bir hal almaktadır. Bu görsel şölen özellikle fotoğrafçıların dikkatini çekmektedir. Ne zaman çiçekleniyor? Bundan bahsetti. Eledim. Kullanım alanlarını söylemedi. D. Yaklaşık üç bin kadar lavanta bahçesine sahip Kuyucak Köyü yerli ve yabancı turistler başta olmak üzere her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Lavanta bahçelerinin sunduğu görsel şöleni görmek için gelen gezginler buralarda üretilen lavantaya dair lavanta kesesi, lavanta balı, lavanta suyu ve yağı, lavanta dondurması, lavanta çayı, lavanta kahvesi gibi doğal ürünleri de alabiliyor. Burada e, Kuyucak Köyü'nün turist olarak yani turizm açısından e, değerlendirilmesinden, e, özelliklerinden bahsetti. Dolayısıyla lavantanın kullanım alanlarını söylemedi. Lavantanın kullanım alanlarını sadece B şıkkında söyledi. Bu soru için cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Aşağıdaki ninnilerden hangisi bu cümlede sözü edilen duruma örnektir dedi. Bazı ninnilerde çalışkan olmanın, milli değerlerin, vatanı korumanın önemi dile getirilmiştir. Bakalım A. Kızım uyusun, eve uysun, büyüsün yuvasın kursun, aşın başında dursun, eşinin yanında dursun, uyu kızım ninni, büyü, büyü kızım ninni. Burada arkadaşlar çalışkan olmak, milli değerler, vatanı korumakla alakalı herhangi bir şey söz konusu değil. Eledim. Aile kavramı ile ilgili bir ninni diyebilirim. B. Benim yavrum gülecek, gülüp de güzel olacak, ilim irfan öğrenecek, vatana millete hayırlı olacak, ninni benim kuzum ninni, e. Şimdi burada çalışkan olmakla alakalı, milli değerlerle alakalı yargılar var. Vatanı korumak, vatana hayırlı olmakla alakalı da ifadeler var. Sanki yukarıda belirtilen durum B'de var gibi. C'ye bakalım. Derin gölde biter kamış, uzar gider vermez yemiş. Benim çocuğum safi gümüş, kuzum nenni, yavrum nenni. Burada çocuğu öven bir ninni söz konusu. Eledim. B'ye bakıyorum. Benim kızım uyusun ninni. Uyusun da büyüsün ninni. Kızım öğretmen olsun da çocukları okutsun ninni. Okumaya, yani eğitim görmeye, ilme irfana e, özendirmeye dayalı bir ninni. Eledim. Aradığımız cevap az önce de söylediğim gibi vatanı korumanın, milli değerlerin ve çalışkan olmanın övüldüğü ninni B şıkkında verilen ninnidir arkadaşlar. Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? A. Dildeki yozlaşmanın son dönemde iyice artmasından. B. Yabancı dil öğrenimine gereken önemin verilmemesinden. C. E, televizyon programlarının niteliksiz olmasından. D. Dildeki bozulmayı önleyecek tedbirlerin alınmamasından. Hemen bakalım arkadaşlar. Metni okumamız gerekiyor. Son zamanlarda dilde meydana gelen yabancılaşma giderek hızlanıyor. Bunun en çarpıcı örnekleri yabancı isimli mağazalardaki inanılmaz artış. Özellikle gelir düzeyi yüksek semtlerde kullanılan argoyla karışık İngilizce-Türkçe arası bir dil, sırf farklılık ve dikkat çekmek için kullanılan sözcükler ne yazık ki Türkçeyi kirletmeye devam ediyor. Televizyonlardaki kalitesiz programlar da bu kirlenmeyi artıran en önemli faktörlerden biri. Gerçekte Türkiye'de üretilen ürünlerin sırf üzerinde yabancı bir isim var diye tercih edilmesi ise ayrı bir olay. Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır dedi. Metnin bütününde dildeki yozlaşmadan, yani dildeki bozulmadan yakındı arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Adana, dildeki yozlaşmanın son dönemde iyice artmasından, dilimizin bozulmasından yakındı diyebilirim. Bu soru için cevabım Adana şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde üzerinde durulan konu aşağıdakilerden hangisidir? Metnin konusunu bulmaya çalışacağız. A. Ülkelerin mutluluk seviyesiyle ilgili yapılan araştırmadan. B. Elde edilen gelirin mutlulukla olan ilişkisinden. C. Mutlu ailelerin yaşam koşullarından. D. Bazı ülkelerde yapılan gelire dayalı memnuniyet araştırmasından. Hemen okuyalım. Paranın mutluluk getirmeyeceği düşüncesi Easterlin paradoksu olarak bilinir. Easterlin, gelirle mutluluğun hiçbir ilişkisinin olmadığını saptadı. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Amerika, Japonya ve İngiltere'de yaptığı araştırmalara göre ailelerin geliri artınca mutluluk seviyeleri artmıyordu. Son yıllarda Amerika'da Gallup tarafından yapılan araştırmalarda bu düşünceyi kanıtladı.
Ee, esas olarak geçinecek kadar bir gelire sahip olmaktı. Bundan daha fazlası kazanıldığında mutluluk artmıyordu. Şimdi burada ne yaptı? Mutluluk seviyesiyle ilgili e, yapılan bir araştırma, gelir ve mutlulukla alakalı yapılan e, bir araştırmadan söz etti. Elde edilen gelirin mutlulukla ilişkisi var mı? Bunu araştırmışlar. Bana bunu söyledi. O zaman cevabım B. Elde edilen gelirin mutlulukla e, ilişkisi. Şimdi mutluluk seviyesi e, belki biraz diyebilirim ama elde edilen gelirle e, mutluluk seviyesinin ilişkisi desem daha doğru olacak. Bu yüzden cevap Bursa şıkkı değerli arkadaşlar. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Yani metnin konusunu arıyor. A. Yeşilay'ın tarihçesinden, B. Yeşilay'ın faaliyetlerinden, C. Bağımlılıkla mücadelede sivil toplum örgütlerinin çalışmalarından, D. Yeşilay'ın kuruluş amaçlarından. Okuyalım arkadaşlar. Yeşilay kuruluşundan bu yana alkol, tütün, madde ve kumar bağımlılığı ile mücadele ederken son yıllarda teknoloji bağımlılığı ile de mücadele etmeye başlamıştır. Mücadele kapsamında yapılan etkinliklerle sağlıklı nesillerin yetişmesine katkı sağlamak amaçlanmaktadır. Toplumsal farkındalığı artırmak amacıyla kısa filmler çekilmekte, karikatür yarışmaları, okullarda bağımlılıkların zararları konulu bilgilendirme eğitimleri düzenlenmekte, mücadelede gönüllülük çalışmalarını e, desteklenmektedir dedi. Şimdi burada genellikle Yeşilay'ın yaptığı faaliyetlerden, çalışmalardan bahsetti. Dolayısıyla bu metinde hangisinden söz edilmektedir, bu metnin konusu nedir dediğimde benim aklıma direkt ne gelmesi lazım? B şıkkı Yeşilay'ın faaliyetlerinden ifadesi gelmesi lazım. Dolayısıyla cevabımız bu soru için Bursa sevgili gençler. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Dil gelişiminde erken teşhisin önemi. B. Dil gelişiminin gecikme nedenleri. C. Ebeveynlerin bebeklerdeki dil gelişimine etkisi. D. Bebeklerdeki dil gelişimi. Bakalım genel olarak nelerden bahsetmiş yazar? Bu bizim konumuz olacak. Doğumdaki ilk ağlama konuşmanın başlangıcı olarak kabul edilebilir. Bebeğin doğduğu andan itibaren çıkarabildiği tek ses ağlarken çıkardığı seslerdir. Ağlama sesi yani. Bu ses konuşmayı edininceye dek onun can simididir. Bebek acıktığını, uykusunun geldiğini, altının ıslandığını, yorulduğunu söylemek için bu sesi kullanacaktır. Zaman geçtikçe hiçbir yetişkinin bu sese kayıtsız kalamayacağını ve ağlamanın tonunu, şiddetini değiştirerek farklı şeyler elde edebileceğini öğrenir.
Zamanla ağlama dışında başka sesler de çıkarabildiğini keşfeder. Seslerle oynamaya başlar. Şimdi burada zamanla ifadesi benim için önemli. Yani bir gelişim sürecinden bahsetti. Bebeklerin dil edinimi, dili kullanımı, kendilerini ifade ediş biçimlerinin gelişim serüvenini anlattı. Yani bebeklerdeki dil gelişimi diyebiliriz arkadaşlar. Bu metnin konusu için cevabımız Denizli olmak zorundadır.